Evet arkadaşlar, size iyi günler. Kanalımıza hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar bugün size kayısı, erik, nar, asma budamalarını göstereceğim. Onun için yani ince ayrıntılarına kadar tabi biliyorsunuz e, erik yani biraz budanırsa daha çok yaşar zaten. Onu size göstereceğim. Şeftali de öyle demiştik. E, nar da öyledir. Yani budama yapılması ağacı gençleştirilir. Daha uzun yıllar yaşar. Onun için asma da öyledir. Asmaya mesela ince dalları yani bir sene önceki sürgünlerden bırakalım arkadaşlar. Diğer sürgünlerden bırakmayalım. Eski sürgünlerden üzüm olmaz. Onlar daha çok dal yapar. Onun için arkadaşlar şimdi size onları göstereceğim. Evet arkadaşlar, erik ağacımız bu. Erik aşımız bu. Bunu aşıladık arkadaşlar. Bu şekilde aşılı aldım ben bunu daha önce de. Eriklerimiz bu mürdüm eriğidir arkadaşlar. Bu biraz daha bol verir. Bak bu şekilde bunun diplerindeki şeyleri alacağız. Diplerindekileri şimdi alalım arkadaşlar bunları. Evet. Bu şekilde arkadaşlar ne demiştik? Ağaçları aralamak seyretmektir. Erik, kayası, şeftali bunlar seyrek olursa çok yıl yaşar. Ama çok sık bırakırsak ömürleri az olur arkadaşlar. Onun için biraz seyredeceğiz bunları bu şekilde. Evet arkadaşlar, işte eriğimizi gördünüz. Eriğimize son şeylerini yaptık. Bu şekilde arkadaşlar. Erik aşıları oldu mu bu şekilde aralarsanız verimi güzel. Bunları öyle. Şimdi arkadaşlar e, bir de şimdi erikler yapılırken Şubat ayında bizim burada yapıyoruz. Ama sizin orası biraz daha e, serin bir yerse Mart ayını beklersiniz. Nisan ayını beklersiniz. Ama daha sıcak bir yer varsa Ocak ayında da yapılabilir arkadaşlar. Maksat yani don olayları olmasın. O olur. Dondan kaçınmak için ne zaman iklimler daha güzel oluyor o zaman. Şeftali dalımızı budamasını göstereceğim arkadaşlar. Şeftaliler Biliyorsunuz yani çok ara isteyen bir mahsuldür. Çünkü ara yapılmazsa daha çabuk kuruma yapar. Onun için bunları ara yaparsak her sene daha iyi olur. Az dal bırakacağız arkadaşlar üzerlerine. Üzerlerine az, az dal bırakacağız. Onun için makasla bunları bak bu şekilde bak görüyorsunuz arkadaşlar, bunu fazla bıraktık mı olmaz. Bu şekilde arkadaşlar. Bunlar şeftalimiz. Şeftali dallarımızı. Bunlar bu sene evet bu şekilde arkadaşlar, ben size daha önce ileride de göstereceğim ki bunlar neden bu kadar şey yapmışız. Eğer bunu açmazsak bu şekilde bunlar çabuk kurur arkadaşlar. Kurumaması için güneş alsın. Her taraftan güneş alsın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bak bu şekilde burasını yaptık. Hı. Bak kaç tane bıraktık. Şunu da alsak daha iyi olur. Çünkü neden? Üzerinde dal az kalsın arkadaşlar. Az kalırsa çok yaşama şansı var. Ama öbür türlü olursa çabuk ihtiyarlar. Bu şeftali, armut, erik bunlar daha çabuk yaşlanır arkadaşlar. Onun için bunlara dikkat edelim. Bu şekilde aldık. Kurularını temizleyelim. Şimdi şu üstlere gelelim. Bu aralardaki arkadaşlar küçük ince dalları bırakmayın arkadaşlar. Bunları temizleyelim. Bunları temizleyelim ki ağacı onlar yıpratmasın yani. Üzmesin ağacı. Bu şekilde. Bak şunu şuradan alacağız arkadaşlar. Şunu da şuradan. Şöyle. Az bırakırsak çok yaşatırız ağacı. Ama çok bırakırsak yaşatamayız arkadaşlar. Bir an önce ağaç gider. Evet arkadaşlar, ağacımız, şeftalimiz bu kadar arkadaşlar. Gördünüz. Bu şekilde. Bu bitti arkadaşlar. Varsa bahçenizde bu şekilde küçük ağaçlarınız, bu şekilde budama yapabilirsiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi de geldik asmalarımıza arkadaşlar. Asmaları tabi daha önce buraya ektik. Şimdi bunları şey yaptık. Bak şimdi arkadaşlar. Bak asma devamlı genç dal bırakacağız arkadaşlar. Genç dal, bir yıl önceki dalı ertesi sene bırakacağız arkadaşlar. Eğer onun ucuna ucuna giderseniz verim düşer. E, mahsul çabuk yaşlanır. Şimdi bak bizim burada ne var? Genç dallar var mesela. Genç dalları bırakacağız ki şu şekilde alalım. Şunu şuradan alalım. Şöyle alalım arkadaşlar. Bak burada şu dalı da şuradan aldık mı? Bak şimdi bunları çıkaralım. Dur şimdi. Evet, teller birbirine. Telden yaptık arkadaşlar biz bunu duvarın dibine. Evet. Şimdi bak en büyük hangisi var arkadaşlar? Şu. Şu dal. En anaç dal bu arkadaşlar. Onun için anaç dalı bırakırsak verim çok güzel olur. Şimdi bu sene onu yeni senede buradan çıkacak olan dalları bırakacağız arkadaşlar. Şunu buradan alalım. Evet. Bunlar bu sene genç olduğu için bunlar mahsul yapacak arkadaşlar. Evet. Şimdi bu tarafa geçeyim ben. Şu şekilde. Evet. Şunları da aldık. Evet. Evet. Görmüş olduğunuz gibi bu asmalarımız. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz dallarımızı kestik. Vidalarımızı yaptık. Şimdi bunları bu şekilde tellerimize bunları bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Çünkü niye? Aşağı yukarı oynamasın diye. Bunu da bu şekilde yaptık mı bu yazın açıldı mı her tarafa dağılır arkadaşlar. Bu şekilde bağlayacağız. Bunu da bu şekilde bağladık. Bunu da bu şekilde bağlıyoruz arkadaşlar. Bunların bağlamalarını zaten siz bilirsiniz.
Evet arkadaşlar, tamamdır. İşlem bitmiştir arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz şimdi bu kayısı ağacımız, yani küçük bir daha aşı, aşı olduğu için bunlar şimdiden arkadaşlar çok büyük olmayacak şekilde birazcık seyredeceğiz arkadaşlar. Bunlar çok sık olmasın. Bu şekilde. Bak dipten gelen fışkıları alıyoruz. Bunları alıyoruz. Temizliyoruz bunları. Şu şekilde. Bunlar da zaten şey olmaz. Evet. Olacak olan arkadaşlar bak gözler burada belli bak. Bak. Şeftali yapacak olan gözler bunlar. Evet. Onun için çok da şey şeftali dedim ben. Kayısı bu arkadaşlar. <laughs> Yanlış söyledik. Kayısı. Şeftaliye gitti aklımız. Heh. Bak bunlar çiçek gözler ama çok da bırakmayalım. Şu şekilde. Şimdi gelmişiz mesela. Şunu alıyoruz. Şunları alalım. Bak. Şunu da şuradan alalım. Şu şekilde. Bunlar yarın çiçeklenecekler arkadaşlar. Şunu çok da salmayalım arkadaşlar yukarı. Küçük kesimlerle. Ya bu bizim bahçemiz için oldu. Ha, büyük ağaçlar varsa onları tabii elbette yukarı salacağız. Ama bizim bahçemiz olduğu için biz bahçeleri biraz daha yukarı gitmesini fazla istemiyoruz. Yani küçük olsun. Şu şekilde. Şunu şuradan alıyoruz. Şu şekilde arkadaşlar. Bu sene bunlar mahsul yapabilir eğer kış vurmazsa. Mahsul yapabilir arkadaşlar. Şunu da aldık. Evet arkadaşlar. Bu da narımız. Bu çekirdeksiz nar denen arkadaşlar. Aşı aldık biz bunu. Aşımızı diktik. Geçen sene bunda dört tane oldu arkadaşlar. Ama güzel bir cinsi var. İyi. Kış meyvesi olarak iyidir. Nar da çok şey değil ama çok sık bırakmayacağız arkadaşlar. Her meyve öyle. Çok sık bırakırsan hem meyvesi güzel olmaz hem de çabuk yıpranır ağaç. Evet, bugün bahçelerimizin havanın güzelliği olması. Hava yağmur yağdı arkadaşlar burada. Yağmurdan sonra güzel oldu hava. Hadi ben de bahçelerimizi dedim bu arada çıkarız arkadaşlar. Evet. Narımız da bu şekilde. Evet arkadaşlar, bizi izlemeye devam edin. Abone olursanız biz de seviniriz. Size iyi günler dileyim. Hadi bir dahaki videoya da görüşmek üzere. Hoşça kalın.